Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu büyükleri emzirmek. Yani biz daha önceki derslerimizde demiştik ki süt kardeşi ne zaman kardeş olur? İki yaştan küçük olursa olur. İki yaştan büyük olursa cumhur ulema ittifakan kesinlikle kardeş olamaz. Ancak <clears throat> istisna her daim kaidayı bozmaz. Peki iki yaştan daha büyük, hatta ergenlik çağına gelmiş olur mu? Bir istisna vardır. O da nedir? Yine Ayşe annemizden naklen radıyallahu anha kal Caet Sehletu bintu Süheylin fekalet ya Resulallah inne Salimen mevla Ebi Huzeyfete ma'ana fi beytina ve kad belaga ma yebluğur ricalu fekale erdi'ihi tahrumi aleyhi. Ravu Müslim ve bakiyetu seb'ati illa Tirmizi. Hazreti Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Sehle binti Süheyl gelerek dedi ki ey Allah'ın elçisi, Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi olan Salim bizim evimizde kalıyor ve erkeklerin ulaştığı ergenlik çağına ulaştı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselam ona şöyle buyurdu. Onu emzir ki ona haram ona haram olasın. Şimdi bunun üzerine birçok konuşmalar vardır. Yani mesela baştan Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, evet İbn Hazm, e, Sehle kısasına, kısasında şöyle diyorlar. Diyorlar ki yani bu mesele sadece yani istisnai bir durumdur. Bu Sehle denen kişi onun evinde kalıyor ve ergenlik çağına geliyor. Evlat edinmişler. Sonra e, diyor ki mesela bu çağa geldiği zaman yani evde nasıl kalır falan vesaire. Bunun üzerine yani hemen bu Sehle binti Süheyl ile gelerek dedi ki ey Allah'ın elçisi, geldi Peygamberimize sordu Huzeyfe'nin hanımı. Dedi Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim bu yaşa geldi ve artık Huzeyfe bazen sıkılıyor ondan. Evlat edinmişler. Peygamberimiz de sadece ona mahsus diyor ki ey Sehle, sen bunu emzir ta ki sen ona haram olasın. Ta ki sen onun anası hükmüne geçesin. O da sen evladın olsun diye. Tabii ki daha önce bütün cumhur ulema Yani bütün müçtehitler ne diyorlardı? Diyorlardı ki kesinlikle bir çocuk iki yaşı doldurmadan önce en az üç sefer veya beş sefer doyasıya emzirdir, emzirirse o zaman o emziren kişi annesi olur, çocukları da kardeşi olur. Ancak iki seneden sonra olursa, iki yaş dolduktan sonra olursa artık o hüküm kalmaz. Yani kadın emzirirse de onun anası olmaz, onun çocukları da onun kardeşi olamaz. Yani ona hiçbir şey haram olamaz. Hmm. Bu ise sadece istisnai bir durumdur. Bu istisnai durum ise evet Efendimiz sadece yani onlar için söylemiştir. Bu umumi bir hüküm almaz ve umumi bir hükme taalluk etmez. Dolayısıyla bakalım şimdi en son şöyle. İbn Hacer Hazretleri bu konuda şöyle diyor. Salim kısasının esası Salim'in Sehle ile aynı mekanda bulunmasına sebep olan evlat edinme meselesidir. E yani o ve Salim'le Sehle aynı ortada, ortamda kalıyorlar. E aynı ortamda kaldıkları zaman e eğer çocuğu olmazsa, sütü emzirmezse, çocuk hükmüne geçmezse haramdır. Örtünme ayeti inip de sahabe evlat edinmekten men edilince artık bu saatten sonra kimse kimseyi evlat edinemez. Bu ayet nazil olduktan sonra örtünme ayeti. Bu durum Sehle'ye ağır geldi. Sehle o kadın, Hüzeyfe'nin hanımı. Ve onu bu sıkıntıdan kurtul- kurtarmak için sadece ona mahsus Peygamberimiz ona bir ruhsat verdi. Dedi ki velev akıl balık çağına gelmişse de Salim ne yap? Salim'i emzir. Ta ki ne olsun? Sen çocuğu hükmüne geçsin. Sen ona haram, o da sana haram olsun. O evlat olsun, sen anne ol. Bu sadece bir istisnai durumdur. Yoksa hiçbir çocuk iki yaştan sonra emzirilse dahi kardeş olamaz. İster üç sefer, ister beş sefer. Ama bu istisnai bir durumdur. Efendimiz Sehle'yi bu sıkıntıdan kurtarmak için ona böyle bu şekilde bir fetva vermiştir. Bu fetva da ummi değildir. İstisnai bir fetvadır. Cenab-ı Hak müçtehitlerin içtihadı üzerine bu şekilde okumayı, anlamayı, istifade etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin ve bu şekilde yaşamayı ve itikad etmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.